Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir ve bunu donanalım. Yeni bir içerikle karşınızdayım. Şu anda laboratuvarı bitirmiştik. Takım zaten oynuyoruz. Silahlanma yarışını da bitirdik. Yani bomba, Battle Royale, duello bunları yapabiliyoruz. Ama hayatta kalmayı çok bitiren yok. Bakalım başarabilecek miyiz? Tek başımıza olması çok zor. Ama niye yapamayalım? Direkt bir takıma girsek güzel olabilir de. Bakalım bir var mı? Özel savaşlarda laboratuvar. Pardon, hayatta kalma. Yok arkadaşlar. O zaman biz başlatalım. Bu karakterle niye giriyorum? Stackleniyor biliyorsunuz. Stack geldikçe. Daha fazla hasar veriyor. %2 yerine 3 can yeniliyor. Ve hız veriyor. Bizim için gayet yeterli bunlar. Ve çok eskiden bitirmiştim. Belki verilen özellikler değişiyordur oyunu bitirdiğinde. Oldukça zordu. Şu an bence video süresi çok uzayacak diye düşünüyorum. Gördüğünüz üzere sadece biz tam tahmin ettiğim gibi. Zor olacak. Tek başımıza bitirirsek güzel bir challenge olur. Zor olur ama açık konuşmak gerekirse. Burası geldi. Yanımızda bot attı. Kimse girmediği için. Hemen stackleri kasmaya başlayalım arkadaşlar. Birinci stack'i kastık. İkinciyi kastık. 6. Dalga sonlandı, güzel.
10 oldu, güzel. Haliyle araba yaklaştırmıyoruz. Basit bir oyun geçiyor. Daha bunlar kolay aşamalar. Galiba 7'den sonra zorlanmaya başlayacağız. Araba patlayınca falan bir zorluk olacak diye düşünüyorum. Üçüncü aşamaya geçiyoruz. Basit. Laboratuvar mı çok sürüyor bu mu diye bakacağız. Eğer ki laboratuvar bundan fazla sürüyorsa yuh diyeceğim. Ki bence bunun fazla sürmesi lazım mantıken. Bakalım bıçakla deneyelim mi? Tam elimize silah alabiliriz artık ya. Gördüğünüz üzere 3-3 yeniliyoruz. Yani bu yeterli. Normalde 2-2 yeniliyordu. Hasarı da arttırdık. Hızı da biraz artmış. Şöyle göstereceğim. Galiba %20 artıyordu ama yanlış bilmiyorsam. Bomba mı attı? Ciddi olamazsın ya.
Acaba kasklar olanların vücuduna mı sıkmamız gerekiyor? Dördü de geçtik. Şu anda herhangi bir zorlanma hissiyatı yok açıkçası. Ama şeytanlar gelmeye başlayacak. O zaman ufaktan bir zorlanmaya başlayacağız. Kırmızı şeytanlar geliyor arkadaşlar. Dedim geldi. Güzel. Bu değil de dev zorluyor. Bir tane dev var. O da kaçta gelir bilmiyorum. Tamam, bu da bitti. Ben bu durumdan memnunum ya. Şu an iyi gidiyor. Arabayı 7'ye kadar götürebilir miyiz bilmiyorum. Emin değilim. Botlar olmasa gidebilirdi. Ama şu an çok kolay geçiyor. Bu kadar kolay olacağını düşünmüyorum ileriki seviyede. Buradan geliyorlar. Şeytan geliyor. Şeytan düştü. İkinci şeytan düştü. Güzel. İşte bu da biraz zor. Tamam, bu da düştü. Sen de düş. Adamımız düşmüş, doğuralım. Ama bura boş kalmasın. 96'yı. Vuruyorlar mı? Vuruyorlar, evet. Tamam. Şu anda basit bir oyun olarak geçiyor açıkçası. Bana vurma, arabaya vurma. Geliyor.
Tamam, bu da bitti. Dalga 6'dayız arkadaşlar. Daha zor bir dalga haliyle. Şu şeytanlar şuraya. Oo, kötü oldu bakın, gördünüz mü bir anda. Bir anda o şeyi orada patlattık. Bizim için kötü oldu. Herhangi bir zombi göremiyorum. Tek bildiğim şey arabamızın canı indi ve benim baya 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 canım gitti. Gazdan kurtulamıyoruz. Ben anlamadım ya bu gaz. Ne zaman geçecek? Aa, bende can kalmamış. Yeni fark ettim. Can alamadık mı? Garip. Ama şuradan bir can toplayalım. Ekstra can alamıyor muyuz ya? Hep sıfır yazıyor. Öyleyse üzücü. Vurma arabama. Burada can var. Bunu aldık, olmuyor arkadaşlar. Tamam. Teklenmiyor artık. Bir daha deneyeceğim. Yok, olmuyor, tamam. Dedim canları sağ olsun yani. Dalga 7'deyiz. Şeytanlar hızlıca gelecek. Hayır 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 hayır. Bir şey oldu.
Şunu alırsak ölmüyor ki arkadaşlar yani. Neyse ben bunu götürdüm en azından da. Tamam. Yani gerçekten zorlandık. Bu arada bu harbiden başarı ya. Bu büyük tank gibi olan bizi çok zorluyor arkadaşlar. Aslında burada pompalıyla oynanabilir biliyor musunuz? Saçma geliyor belki ama. Çok yakından oynamak ne bileyim ya. O da zor. Şaka gibi ya. Dalga 8'de arabamız duruyor ve basit bir şekilde duruyor. Aa, bu taş atan. Bu çok zorluyor beni mesela. Güzel. Oo. Ölecek misin artık? Hayır. Kötü. Her yerden geliyorlar. Çok kötü yakalandık arkadaşlar. Hiçbir şeyimiz yok. Arabamızın canı çok iniyor büyük ihtimalle. Şöyle arabayı iki sallayalım. Arabayı vuranları öldürmeye çalışıyorum. Mermi bitti.
Zordu açıkçası. Şu arkadaşımız hemen ölmese onu doldurun işte yani. Bot olduğu için. Tamam. Botların en kötü yanı bu işte. Şunları doldurmayı bilmiyorlar, yapamıyorlar. Al işte. Şu da aynı yerde bakın. Dalga 9'dayız. Daha zor, daha zor bir dalga. Şimdi şu kaleci gelmiş ya. Sevmiyorum. Kaleciyle taş atanı sevmiyorum. Bu ne ya? Hayalet mi? Hayal etmiş bu. Bu nasıl ölecek? Ah. Herhalde. Kaçtayız ki? Doğduk mu? Abi istek yok şu an. Çok kötü. Gerçekten istek yok. Olamaz şu ya. Vallahi istek. Neyse şuradan bir istek kasabilirsek hemen. Arabamız patladı zaten de. En kötü yanı da bu işte. Altı istek olduk. Cam bir bir dönüyor. Güzel. Kaç olduk? 10 olduk. Güzel. Bundan sonra kaçarak oynayacağız arkadaşlar. Başka şansımız yok. Gördüğünüz üzere birisi de taş atıyor.
Böyle botları kaldıra kaldıra artık bir şekilde yeneceğiz. Tamam, onu yendik de. Yendik de nasıl yendik yani? Bundan sonra kaçarak çok zor olacak. Oo. Gel bakalım. Bu nasıl ölecek acaba arkadaşlar? Bunu bilen var mı? <laughs> Ölmüyor çünkü. Bunun canı falan yok mu arkadaşlar ya? Herhalde bunu yenince böyle bir şey mi bitiyordu ya, tam bilmiyorum. Bakacağız. Bakacağız. Şimdi sıkalım da bir tane mermi bulalım bari. Biz kendimize gelelim yani. Yedim mi işte?
O boss'un keşke bir yerde canı gözükse de bu kadar ne vurduğumuzu bilsek, ona göre dönüp vursak. Bakın sana iyi de vuruyor ha. Oo, hayır hayır hayır. Hayır. Oo, çok iyi vurdu bu arada. Dur artık. Yani ben de boşaltabilirim üzerine. Bir ölsek oyun bitecek ya. Hayır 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 hayır. Garip bir şekilde fark ederseniz başka zombi çıkmıyor arkadaşlar. Elim uyuştu. Mermi de çıkmıyor. Çok garip ya. Oo. Yendik. Çok zordu. Evet. 25 dakika. Bu da demek oluyor ki laboratuvardan çok daha kısa arkadaşlar. Gördünüz. Normalde o ölmeyi de yapmazdım ama ödül vermiyor.
Çok az bir ödül verdim. Neyse ki videoda bunu da başarmış olduk. Bir de şunu açalım bakalım ne verecek. Buradan da bir şey verirse güzel kapatırız videoyu. Hep bundan veriyor. Sağlık olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Güzel bir oyunda.